Bugün Marmara Denizi'nin biraz hüzünlü sularına dalıyoruz sizinle. Konumuz e, başarılı yat tasarımcısı Halit Yukay. Onun dört Ağustos iki bin yirmi beşteki trajik ani ölümü.
Evet.
Elimizde işte haberler var, soruşturma dosyaları, adli tıp bulguları. Amacımız bunları sizin için damıtıp bu epey karmaşık görünen olayın ardındaki gerçekleri anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Bir yanda denize gerçekten tutkun, vizyoner bir tasarımcı, diğer yanda kocaman bir endüstriyel gemi ve tabii ortada cevaplanması gereken bir sürü soru.
Hı hı.
Bu derin dalışta bakalım kanıtlar ne diyor, olayın farklı yönleri neler, neler yaşanmış, deliller ne gösteriyor ve e, geriye hangi sorular kalıyor onlara bakacağız.
O zaman önce Halit Yukay. Kimdi bu isim? Yani biliyoruz ama biraz hatırlatalım. Çocukluğundan beri tekne çizen, İstanbul'da büyüyen ama işin eğitimini Florida'da alan, sonra da kendi markası MazuYachts'ı kuran biri.
Evet, hatta bir röportajında şey diyor, altı yaşımdayken tekneler tasarlamaya başladım. Yani bu tutku bayağı içten gelen bir şey.
Kesinlikle.
MazuYachts da hani o şık, yüksek performanslı karbon kompozit tekneleriyle tanınıyor. Yukay sadece patron değildi, işin mutfağındaydı. Tasarımın her detayında bizzat yer alan, sektörde de sevilen, sayılan bir isimdi.
Hı hı.
Aktörlerle, mesela Kıvanç Tatlıtuğ ile olan dostlukları falan da biliniyordu. Bu profil aslında yaşanan trajediyi daha da e, çarpıcı kılıyor. Hani bir zanaatkarın, bir endüstriyel devin belki de ihmalin gölgesinde kalması gibi bir durum var ortada.
Gelelim o güne. dört Ağustos iki bin yirmi beş, öğleden sonra saat on beş on civarı, Yukay Yalova'dan kendi tasarımı olan Graywolf isimli teknesiyle e, tek başına denize açılıyor.
Ve sonra o kritik an geliyor, saat on yedi on dokuz. Çok yakın arkadaşı KıvançTatlıtuğ ile telefonda konuşuyor ve hat birdenbire kesiliyor.
Evet.
Tatlıtuğ'un ifadesi çok net. Birden gitti ses diyor. İşte bu an soruşturmacılar için olayın sıfır noktası oluyor aslında.
Anladım.
Saatler geçip haber alınamayınca da gece yarısına doğru sanırım yirmi üç kırk gibi kayıp ihbarı yapılıyor.
Ve ertesi sabah maalesef acı haber geliyor. Grey Wolf'un enkazı bulunuyor. Hem de Kapıdağ Yarımadası açıklarında yarı batık ve şey, neredeyse ikiye bölünmüş bir halde.
Evet.
Sualtı görüntüleri de var, çok net. Gövdede büyük bir darbe izi var. Yani şiddetli bir çarpışma olduğu çok açık.
Peki kiminle çarpıştı?
İşte burada deniz trafik verileri, yani A I S kayıtları devreye giriyor. Araştırmacılar bakıyorlar o saatte o bölgeden hangi gemiler geçmiş diye ve bir şüpheli öne çıkıyor. Arel yedi.
Arel yedi.
Evet, bir kuru yük gemisi Çanakkale'den İzmit'e çimento taşıyor ve kayıtlar gösteriyor ki tam da Halit Yukay'ın teknesinin bulunduğu düşünülen koordinatlardan geçmiş o saatlerde. Sonra kanıtlarda yavaş yavaş yüzeye çıkmaya başlıyor sanırım.
İşte Arel yedinin Çanakkale'den geçerken çekilen fotoğraflarıyla İzmit'e vardıktan sonraki fotoğrafları karşılaştırılıyor.
Hı hı.
Ve geminin provasında, yani ön kısmında yeni sürtünme izleri fark ediliyor. Ama en kesin delil galiba adli tıptan geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Grey Wolf'un enkazından alınan boya örnekleri alınıyor, bir de Arel yedinin pruvasındaki o yeni izlerden numuneler alınıyor ve sonuç?
Birebir eşleşme.
Çok net.
Evet, çok net. Üstelik dahası da var. Kaptan C T'nin İzmit limanında geminin o ön kısmındaki hasarı incelerken çekilmiş güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıkıyor.
Aa, ilginç.
Ve ifadesinde de ilginç bir detay veriyor. Diyor ki, saat on yedi sularında bir sarsıntı hissettim ama etrafa baktım bir şey görmedim. O yüzden durma gereği duymadım.
Durmamış yani. Durmamış. Bütün bunlar bir araya gelince, yani sarsıntı, durmama, sonrasında hasarı inceleme, boya eşleşmesi, akla sadece bir kaza değil, e, olası bir örtbas şüphesi de geliyor tabii.
Anlıyorum.
Sonuç olarak da kaptan taksirle ölüme neden olma suçlamasıyla tutuklanıyor.
Ama hikayede hala tam oturmayan bir nokta var gibi, değil mi? O on altı dakikalık fark meselesi sıkça konuşuluyor. Telefon on yedi sıfır dokuzda kesiliyor ama Arel yedinin radar kayıtları geminin olay yerine sanki on yedi yirmi beş gibi vardığını gösteriyor. Bu on altı dakika ne anlama geliyor?
Evet, o on altı dakika. Savunma tarafı da sürekli bunu vurguluyor tabii. O arada başka bir şey olmuş olabilir mi sorusunu gündeme getiriyorlar. Ama şunu netleştirmek lazım. Fiziksel kanıtlar, yani boya eşleşmesi, sürtünme izleri falan çarpışmanın Arel yedi ile olduğunu çok güçlü bir şekilde gösteriyor.
Doğru.
O on altı dakikalık fark belki bir veri senkronizasyon sorunu olabilir mi? Ya da kayıt sistemlerinde bir gecikme mi var? Açıkçası tam bilinmiyor. Ama daha da önemlisi şu, bu fark asıl soruyu gölgeliyor olabilir mi?
Asıl soru ne peki?
Asıl soru şu. Eğer çarpışma Arel yedi ile olduysa neden oldu? Yani bu kaza nasıl meydana geldi? İddialar çok ciddi. İşte kaptanın yardımcılarının o sırada yemekte olduğu söyleniyor. Hatta başka iddialara göre mürettebat güvertede mangal yapıyormuş ve gemi otopilottaymış.
Mangal mı? Ciddi mi bu?
İddialar bu yönde. Eğer bunlar doğruysa ortada çok ama çok ciddi bir ihmal var demektir. Bu durumda o on altı dakikalık soru belki de dikkati bu büyük ihmalden uzaklaştırma çabası olarak görülebilir mi? Bu da bir soru işareti.
Çok vahim iddialar gerçekten. Ve tüm bu hukuki, teknik tartışmalar sürerken denizde de acı bir bekleyiş vardı tabii.
Maalesef.
Tam on dokuz gün sürdü arama çalışmaları.
Ekipler Marmara'yı karış karış taradı ve sonunda yirmi üç Ağustos'ta sonar cihazları sayesinde Halit Yukay'ın cansız bedenine ulaşıldı.
Evet, beden o tahmini çarpışma bölgesine yakın bir yerde yaklaşık altmış sekiz metre derinlikte bulundu. Yapılan ön otopsi raporuna göre de ölüm nedeni çarpışma sırasında karın bölgesine aldığı çok sert bir darbe, yani büyük ihtimalle olay anında hayatını kaybetmişti.
Çok acı.
Sevenleri, ailesi, dostları gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.
Özetlemek gerekirse, yani eldeki tüm somut delillere baktığımızda enkazın durumu, o boya eşleşmesi, kaptanın davranışları, ifadesindeki detaylar, her şeyi Halit Yukay'ın ölümünün Arel yedi gemisiyle yaşanan bir çarpışma sonucu meydana geldiğini gösteriyor gibi. Ve bu çarpışmanın temelinde de büyük olasılıkla ciddi bir ihmal yatıyor. Hukuki süreç tabii ki devam ediyor.
O on altı dakikalık gizem, evet, belki hiçbir zaman tam olarak aydınlatılamayacak, belki hep bir acaba olarak kalacak. Ama bu durum olayın merkezindeki gerçeği, yani denizde bir insanın, bir canın, muhtemelen bir dikkatsizlik, bir ihmal sonucu hayatını kaybettiği gerçeğini pek değiştirmiyor gibi duruyor.
Hı hı.
Bu trajedinin ortasında bile Halit Yukay'ın mirası, o tutkusu geriye kalıyor aslında. Kendi sözleri var ya, çok güzel özetliyor durumu. Umarım Mazuru gelecekte bir klasik olur. Sevdiğim bir şeyi yapıyorum ve bu benim için bir özgürlük.
Ne kadar anlamlı.
İşte bu özgürlük tutkusunun belki de endüstriyel bir ihmalle denizin derinliklerinde son bulması, bu olay sizce bize denizde karşı karşıya gelen bu bireysel tutkularla büyük ölçekli operasyonların taşıdığı riskler ve sorumluluklar hakkında ne düşündürüyor? Belki de üzerinde durulması gereken asıl nokta budur.